Bu alamam lazım.
Niye? Neden yasak? He, tamam. He, yasak köyden alamadım. Ne eksik varsa tamam, tamam, tamam.
Muhammed. Şey açtı ya.
Yavaş.
Sağ ol, Allah sizden de razı olsun.
Afiyet olsun. Başkan Can Polat'ın e, selamı var.
Sağ ol. Sağ ol. Sağ ol.
Belediyemizin Sosyal Yardım İşleri Müdürlüğü'ne bağlı aşevindeyiz. Yaklaşık burada aşevimizde yedi yüz yirmi haneye üç bin beş yüz vatandaşımıza her gün sıcak yemeği arkadaşlarımız hazırlayıp geceden e, takdim ediyorlar. Bizdeki en önemli özellik de buradaki dolu sefer taslarını evlere bırakaraktan boş sefer taslarını alıyoruz. Bu döngü yıl boyu devam ediyor. Hele ki Ramazan ayında, Ramazan ayına da özel olarak arkadaşlarımız hem kapasite ve sayıyı arttırdık, hem aynı zamanda da çeşit anlamında da Urfa'nın yöresel damak tadına uygun burada gerek sulu yemek, gerek kuru yanına ek pilav ve benzeri ürünler, salatası ve tatlısıyla birlikte her gün buradan aşevimiz gece gündüz uyumadan durmaksızın çalışaraktan vatandaşlarımızın hizmetinde oluyor. Haliliye Belediyesi Sosyal Yardım İşleri Müdürlüğü olarak çeşitli birçok gıda da dahil olmak üzere, kuru gıda dahil olmak üzere yirmi beş bin vatandaşımızla her yıl birebir irtibat halindeyiz.